Boş bantı bırakın. Herkes yukarı bak.
Gate number 212. Seferi yolcularının 406 nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemle rica olunur. Attention please. Last call. Passengers booked on Anadolu Jet Airlines. Flight number TK76.
Lütfen dikkat. Son çağrı.
Pegasus Hava Yolları.
TC 2204 İzmir seferi yolcularının 404 nolu çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır. Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri
Yağ eksik. Yağ yakıyor. Yağ eksik. Bunu çok fazla.
Нет, Баку я расскажу. Баку я расскажу, потому что
Safely every day.
Uçağımızda bir önde, iki arkada üç tuvalet bulunmaktadır. Kendi sağlığınız için tuvalet önünde sıra oluşturmayınız. Tuvalete girmek için lütfen yerlerinizde bekleyiniz. Tuvaletin boşaldığını tavandaki ışıklı işaretler. Sayın konuklarımız, iniş için alçalmaktayız. Şimdi lütfen el bagajlarınızı önünüzdeki koltuğun altına veya başüstü dolaplarına yerleştirip kemerlerinizi bağlayınız. İnişten önce önünüzdeki koltuk cebinde bulunan emniyet kartlarını incelemenizi tavsiye ederim.
Dear guests, in a short while we will be landed. Please check once again your seatbelt is securely fastened, seat backs and tray tables are in their upright position, and open your window blinds. Mobile phones and electronic devices must keep in your pocket or hand luggage. If we do have to evacuate, you must leave all items behind to prevent blocking the exits. Thank you.
Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, emniyetiniz için ikaz ışıkları sönünceye kadar... Sayın konuklarımız, uçaktan inişler sırayla yapılacaktır. Lütfen ayağa kalkmayın. Önünüzdeki veya arkanızdaki sıranın uçaktan ayrılmasını yerlerinizde bekleyin.
Passengers who hold their infants, are pregnant, or are minors under 12 years of age.